Hoş geldiniz doktor hanım. Buyurun bir kahvemizi için.
Hoş buldum, hoş buldum.
Doktor hanım hoş geldiniz.
Ne haber?
Merhaba. Sağ olun.
Hoş geldiniz doktor hanım.
Hoş buldum.
Size zahmet şu ensemdeki beni alsanıza ya.
Kaldır popunu da muayenehaneye gel. Çay içerken mi bakacağım? Nilüfer ne haber?
Hoş geldiniz Efsun Hanım. Buyurun çay kahve ikram edeyim.
Sonra çeyiz bakmaya geldim sonra.
Hoş gelmişsin doktor hanım.
Çeyiz bakmaya geldim dedim.
Hayırlı işler.
Sağ olasınız doktor hanım.
Bayağı seviliyorsun burada.
Ay yok artık. Sen hala burada mısın?
Buraya kadar geldim bir çay bile ısmarlamadın. Antepliler misafirperver diye bilirdim ama sen değilsin galiba.
Vazgeçmeyeceksin değil mi?
Vazgeçmek pek bana göre değil.
Alışverişim var. Beklersen içersin çayını.
Hoş geldiniz Efsun Hanım.
Bekleyelim bakalım.
Hoş buldum. Çeyizlik bakıyorum. Birkaç eksik kalmış da onları halletmeye geldim.
Tabii. Bunlar da yağdanlıktır. Onlar da çok güzel.
Yağdanlık değil mi?
Evet.
Güzel. Bu da olsun.
Tamam.
Misafirperver değilmiş deme diye.
Bu ne böyle ya? Alaaddin'in sihirli lambasına benziyor.
Pervin Hanım'ın ihtiyacın olacak, o yüzden aldım.
Eğer benimle gelirsen olmayacak.
Çaylar buranın.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Doktor hanım paketleriniz birazdan hazır olacak. Hayırlı uğurlu olsun bu arada. Allah bir yastıkta kocatsın.
Çayı da beleşe getirdim.
Doktor hanım, esnaf olarak size bir hediye getirdik. Kabul edin lütfen.
Ne hediyesi? Nereden çıktı?
Çeyiz için Efsun Hanım.
Çeyiz?
He, size layık değil ama kusura kalmayın. Çam sakızı çoban armağanı. Damat da çok efendiymiş.
Damat?
Dayı evleniyorlarmış.
Çeyiz. Bekir!
Ama gücüme gitti doktor hanım.
Gel buraya gel.
Niye öyle bıraktı gitti kişi?
Gel. Ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun? Haber istiyorsan git köydeki düğünü çek.
O kim?
Gaziantep gazetesinden Bekir.
Bana bakın. Bu adam benim nişanlım falan değil. Öyle yalan yanlış dedikodu yaparsanız sizi yakarım. Haberiniz olsun.
Ben niye bu kadar sinirlendin ki? Bir yanlış anlaşılma olmuş.
Ay sen bilmiyorsun bunları. Ben artık ne dersem diyeyim onların gözünde seninle evliyim. Bitti. Yarın bütün şehir duyar. Geçmiş olsun artık.
Yakıştırdılar herhalde. Şaka yapıyorum.
Yapma şaka.
Paketler hazır doktor hanım, buyur.
Ben mi taşıyacağım? Sen taşıyacaksın. Şoför olan sensin. Yürü hadi yürü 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 yürü. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz doktor hanım.
Hoş buldum abicim. Ay ne güzel şeyler var yine ya. Bu ne? Çok güzel. Hayri abi bunu hemen paketle.
Tamam doktor hanım.
Ay bu ayna. Harika. Bunları da paketleyelim.
Tamam, sarıyoruz.
Ne kadar zarif. Üf. Sıkıldım artık. Gelmiyorum ben ya. Boşuna uğraşıyorsun. Pervin Hanım da çok meşgul herhalde. Gelemediğine göre bana şoförünü yollamış.
Annen yoğun bakımda, o yüzden gelemedi. Ölüm döşeğinde. Seni son bir kez görmek istiyor. Şu an görmek istediği tek insan sensin. Ona en yakın olan kişi.
Kendini vicdanını rahatlatmaya çalışıyor. Ama artık çok geç, kusura bakmasın. Bunları paketleyelim abicim.
Tamam, hemen paketliyorum.
Beni çiftliğe geri bırakır mısın? Rica etsem.
İyi misin?
Nesi var? Ölüm döşeğinin dedin ya. Nesi var?
Her şeyi sana kendisi anlatmak istiyor. Sen 12 yaşından beri hiç görmedin mi anneni bir kez bile?
Bu son şansın olabilir biliyorsun değil mi?
Böyle bir anneyle şanssız doğmuşum zaten.
Bak annem vicdanını rahatlatmak için seni son bir kez görmek istiyor olabilir. Belki haklısın, anlıyorum. Peki ya senin vicdanın?
Ne olmuş benim vicdanıma?
Bak bu sadece onun için değil. Senin için de son bir şans. İçindekileri söylemen, sonradan pişman olmaman. Yani vicdanını rahatlatman için son bir şans. Öyle düşün.
Ben de rahatlayacak bir vicdan bırakmadı. Buraya kadar zahmet ettin. Yoruldun. Kusura bakma. Ama ben buradan kalkıp onu görmeye İstanbul'a gelmem. Tanıştığıma memnun oldum Emir.
Ben de.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben biraz daha buralarda olacağım. Belki fikrin değişir diye.
Niye değişsin ki fikrim?
Sanki içinde bir yerde gelip annenle vedalaşmak istiyorsun ama gururun engel oluyor bence. Kaçıyorsun.
Kaçmak? Ben hiçbir zorluktan kaçmam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.